Başbakan Erdoğan'ın gerçekten baş döndüren bir trafiği var. Bugünkü gibi yurt dışı seyahatlerine çıkıyor, Türkiye içinde seçim gezilerine katılıyor ve tabii bu yoğun temponun altından nasıl kalkıyor sorusu da soruluyor. Erdoğan'ın sırrı ne? Altın çileği duymuştuk ama Erdoğan'ın asıl sırrı da ortaya çıktı. Kestane balı.
Ben başbakanın enerjisinin altın çileğe bağlı olduğunu <laughs> sanıyordum ama.
Başbakanın sırrı sadece altın çilek değil, kestane balıymış. Programdan programa, ülkeden ülkeye koşuyor. Bazen beş günde dört ülke dolaşıyor. Herkes merak ediyordu. Nasıl ayakta kaldığı anlaşıldı. Erdoğan enerjisini kestane balından alıyor.
Kestane balını duydunuz mu hiç?
Duyduk da kendini görmedik.
Karadeniz bölgesinde olur, deli bal denir. Şifa niyetine bir kaşık yenir kızım.
Hiç yemedim ben. Yemedim. Onu ben yeni duyuyorum daha.
Adını ilk kez duyan da var, şifa niyetine tüketen de. Akşam gazetesinin haberine göre Başbakan kestane balını uçağında bile bulunduruyor.
Zaman ölümden başka her derde deva olduğu bilinir.
Erdoğan geçen hafta Suudi Arabistan dönüşü uçağında rahatsızlanan gazeteci Mustafa Ünal'a ılık suya bir tatlı kaşığı kestane balı getirtip içirdi. Şifadır, ben de öyle yapıyorum dedi. Ama Erdoğan su sıcak olmayacak, ılık olacak diye de uyardı gazeteciyi.
O kadar sinir artı o kadar gezmek gerçekten yani çok böyle enerji yüklü olması lazım insanın.
Kestane balı yemeyiz yavrum biz. Ankara balı yeriz, Ankaralıyız. Kestane balı bilmeyiz.
Daha çok Karadenizliler biliyor. Rizeli Başbakan Erdoğan da yoğun çalışma temposunda bu balla formda kalıyor.
Abi uyuduğu yok adamın. Devamlı çalışıyor.
Ya zaten başbakan dinamik. O genç ondan almıyor da o bir nevi şey yani takviye.
Antibiyotikten bile güçlü. Tedavi edici, mikrop kırıcı özelliği var. Zaten şifalı bitkiler uzmanı Mustafa Kırıcı, Başbakanın ılık suya katarak tükettiği balın faydalarını saymakla bitiremiyor.
Vücudun direncini artırır, hücre yeniler, güç verir. Yani vücudun metabolizmasına gerekli olan aradığın her şey balın içerisinde var. Hatta ve hatta bu dıştaki yaralara bile sürlediğin, sürdüğün zaman iyi edici özelliği olan bir gıdadır o.
Yaşlandığımızda dinç kalmadığına ben o balı yemek isterim.
Hastalıklara devaymış falan diyorlar.
Arı kestanenin çiçeklerinden yapıyor bu balı. Fazlası zarar. Bazı bünyelerde şekeri ve tansiyonu tetikleyebilir. Yılların bitki uzmanı Kırıcı, zinde kalmanın başka formüllerini de sıraladı. Hem başbakana hem de vatandaşlara.
Ve Sayın Başbakanımıza arı sütünü, poleni, üzüm çekirdeğini içerisinde azıcık tarçın koyduğu zaman herhalde daha vücudu zinde olur, daha güçlü olur. Ekinez hep zaman kullanıyor diye Sayın Başbakanımızın duymuştuk. Tabii onun içerisine ginkgo biloba koyulabilir, damar açıcı özelliği var. Karabaş otu koyulabilir, melisa yaprağı koyulabilir, sinirleri yatıştırıcı özelliği olan bitkiler.
Ve uzmanından en önemli tavsiye, her gün bir avuç kuru yemiş tüketin ama bir şartı var. Kesinlikle kavrulmamış olacak.
Kavrulduğu zaman onun içindeki gıdaların çoğu, minerallerin çoğu kaybolur. Ama çiğ yediğimiz zaman bitkinin ve o gıdanın özünü alır.